Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vallahi ben hesabımı aldım. Çok iyi oldu. Şeyimizi gelmeyi unutmayın kulübümüze. Şöyle hemen göstereyim. Şurada bakın kulüp diyor. Girin buradan arar kulüp araya girin. Hemen katıl. Türkiye sıralamasında şu kadar kupayız. Yani Türkiye sıralamasını veriyorum. on beş bin kupa falan buradayız. Ben yakında Emz'i alacağım arkadaşlar. Emz. Bu arada sezon bitmesine çok az kaldı. Ben şunu Brawl Pass'i aldım mı? Önce bu bedava Brawl Pass nasıl alınıyor merak ediyorum ben de. Neyse. Hadi biraz maç mı atak? Evet yani öyle oynayalım. Ee, B ile mi oynasak? B ile mi? Karakter seçimi çok olacak. Durduracağım buraları. Hadi durduracağım. Pen aldım arkadaşlar. Şimdi hızlıca oyun oynamamıza geçelim. Brawl Stars eğlenceli bir oyundur. Neyse. Arkadaşlar bu süre abone olmuyorsunuz, videolara bakıyorum ama bakın yorum atanlara kalp atacağım gerçekten falan değil. Bazılarına kalp atmaya bakarsanız görürsünüz. Yani yorumlara bakın. Ömer Halim Paşa adına oha adam kısa sürede nasıl sekiz enerji nasıl topladı lan? Oha. Gel sen takım olalım bir. Okey. Dön dön dön. Öldürün onu. Öldürdük. Tamam. Oha oha oha. Neyse neyse neyse. Neyse neyse neyse. Biraz görev yapalım değil mi? Gidelim şuraya görevlere. Kış düşman yok et. Kış düşman yok etsek mi? Hiç canım çekmiyor. Brawl Pass özel. Ben Brawl Pass açtım ki. Var. Ha, bu Brawl Pass özel ya. Öbür Brawl Pass gelecek ki ona diyor sanırım.
Evet evet onlar diyor. Neyse. O kadar uzun olmayacak. Gale'la oynayacağım. Evet arkadaşlar, size bir bir şey sunuyorum. Ee, yorumlara yazın. Türk Gale mı daha güzel yoksa Tüccar Gale mı? Hadi yazın. Ben normal Gale seviyorum. Ama siz bilirsiniz. Yorumlara yazın. Yazın. Hadi yazın. Size bir tane taktik göstereyim mi? Belki olur. Yani Nani'ye bir yüz tane falan basarsınız belki Nani çıkabilir size. Ben de bir tane videodan görmüştüm. Bir de şuna yapalım. Bir de yüz tane tıklayalım. Şöyle belki çıkar. Bir de arkadaşlar, aa, size bir taktik göstereyim mi? Ben de bunu videodan gördüm. Adam şunu yapıyor, şu etiket. Etiketin şu yapıyor. Sonra ne istiyorsa ona şöyle bir bir sürü basıyor böyle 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 böyle. Ben bir sürü basacağım, sonra geleceğim. Evet arkadaşlar, ben sanırım otuz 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 beş kere falan bastım. elli elli beş kere. Şimdi şuradan ayarlara yardım ve desteğe giriyorsunuz. Buradan bize ulaşın diyor. Hemen ulaşıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Heh, burada biz hesabım hesabımı kurduruyoruz. Burada bana ay bana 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 yeni yok. Bana nani nabi nani verin. Tamam. Neyse böyle dedik. Son çarpıya tıklıyoruz, çıkıyoruz. Neyse şöyle tekrar basalım üstüne. Bir de profilinize şu yapın. Direkt valla aklımdan rastgele yapıyorum. Bunu <laughs> denemeyin bence boş boşuna. Bir de şuraya arkadaşlar benim tanıdığım bir tane YouTuber var. Onu desteklemeyi unutmayın. Siz de tanıyorsunuzdur, Rozetmen. Ha bir de şuraya yedi yüz yetmiş yedi yazın. Dur, yedi yüz yetmiş yedi diyorum. yedi bin yedi yüz yetmiş. Evet doğru oldu. Şimdi yazın. Ve tekrar bu yapın. Ve yere, ama ben niye sana bunu da mor yapın. Hemen şöyle bir Nani'ye tıklayalım bir sürü. Heh, belki Nani çıkar. Kendim aklımdan da taktikleri uyduruyorum. Bunu kesinlikle denemeyin. Neyse bir tur daha atalım mı? Atalım hadi. Onu da Jesse ile mi atsak? Yok ya. Arkadaşlar şu kostüm herkese veriliyor.
O kostüm herkese veriliyor. Şunu bir de şöyle yapalım. Anla, durduracağım. Heh, bir sürü taktik yaptım arkadaşlar. Siz yapmayın kesinlikle böyle taktikler. Piper'la oynayalım. Tek hesaplaşma oynayalım. <laughs> Bildiğin karakter çıkarma videosu çektik ya. Neyse. Biraz Piper'la maçlar atalım. Pembe Piper'la. Aha, ben adama niye yardım ettim? Çok kötü oldu. Ama Piper'ın taktiğini ben biliyorum kardeş. Şöyle hemen uzaktan vurmaya çalışıyorum. Nerede lan? Ana. Dokuzuncu olduk. Onuncu bile olmuş olabiliriz. Neyse. Üç kupa kaybettik. T T T. Lütfen diyeyim bir de. Ben lütfen yazıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar. Yardım etti. Aman boş ver. Ya ne ne? Ama hesap sorgular nokta tıklatmayacağım. Gelmiyor değil mi? Abone olup bu videoyu da burada sona eriyor. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum atanlara kalp atacağım. Herkese görüşürüz.